Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde aynalama aracının kullanımına bakacağız. Öncelikle bir nesneye ihtiyacımız var. Hemen sık kullandığım küp nesnesini ekledim. Aynalama aracı hemen şurada. Bu butona tıkladığımızda aynalama yapabiliriz. Biraz yaklaşıyorum nesneye ve de butona tıkladım. Dikkat edersek biz tıkladıktan sonra 3 tane çift yönlü ok oluştu. Demek ki bu okları kullanarak aynalama yapabilecekmişiz. Hemen deneyelim. Önce bunu deniyorum. Tıklıyorum. Hatta sağa sola hareket ettirmeye çalışıyorum ancak aynalama ile ilgili herhangi bir şey göremiyorum. Aslında aynalama işlemi gerçekleşiyor ve de nesnenin tam ortasında ayna varmış gibi hareket ediyor. Ayna görüntüsü kendisiyle aynı olduğu için bir fark göremiyoruz. Farklı bir nesne üzerinde deneyelim hemen. Örneğin çatı nesnesini alalım. Bu obje için aynalamaya tıklıyorum. Buraya tıkladım. Sonra buraya. Bu iki yöndeki aynalama içinde herhangi bir sonuç elde edemedik. Çünkü yine aynı görüntüsü kendisiyle aynı. Yukarıya bakalım. Yukarıya baktığımızda gördüğünüz gibi ayna görüntüsünü görüyoruz. Henüz tıklamadım. Yani bunu nesneyi aynanın karşısında kendimize bakıyor ve nesneyi elimizde tutuyormuş gibi düşünelim. Tam ayna görüntüsü kendisine bakar şekilde oluşacak. Tıkladığımızda ayna görüntüsüne geçti. Yani aynısının ayna görüntüsünün kopyasını oluşturmadı. Tekrar tıklayalım, eski haline geldi. Amacımız bu nesnenin ayna görüntüsünü tam karşısına oluşturmaksa önce bir tane kopyalayabiliriz. Sonra bunun için aynala butonuna basar ve de bu butona tıklayarak yukarı yönde bir ayna görüntüsünü oluşturabiliriz. Hatta biraz yukarıya alırsak daha uygun olabilir. Şu anda bu objenin ayna görüntüsünü oluşturduk. Tabii bu objenin böyle ayna görüntüsünü oluşturmak için aynısını kopyaladıktan sonra yukarıya alıp döndürebiliriz tabii ki. Veya bu şekilde ayna görüntüsünü elde ederiz. Diğer nesneler için de geçerli bu. Örneğin bu nesneyi alalım. Yine yukarıya doğru bir fark olduğu için aynalama işlemini yaptığımızda hemen tıklıyorum. Yukarı yönde bir değişiklik gerçekleşecek. Yine bunun içinde kopyalayıp ayna görüntüsünü alabiliriz. Bu iki nesneyi klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak hemen şuradan gruplandırabiliriz. Gruplandırma ve grubu çöz konusuna önümüzdeki derslerde daha detaylı olarak geleceğiz. Şimdilik sadece tek bir nesneymiş gibi davranması açısından nasıl gruplandırdığımızı görüyoruz. Aynı zamanda birden fazla obje içinde aynalama yapmamız mümkün. Bunun için iki objeyi de klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak seçiyoruz. Daha sonra aynala dediğimizde üzerine geldiğimizde okların görebiliyoruz. Yukarı yönde tabi her ikisi de aynı simetrikliğe sahip olduğu için yukarı yönde bir aynalama göremesek de hemen şuraya bastığımızda ya da buraya bastığımızda oluşacak ayna görüntülerini görebiliyoruz. Yani bu hemen şu eksende aynalama yaptığı için küpün ayna görüntüsünü buraya, bu objenin ayna görüntüsünü de tam karşıya alıyor. Dolayısıyla şurada oluşan eksene göre, yani aynanın burada olduğunu varsayarak bir aynalama tersine aktarıyor gibi de düşünebiliriz. Tabi her bir objeyi çoğaltıp sonra aynalama yaparsak, hemen deniyorum. Tıkladığımızda objelerin ayna görüntülerini karşıya aktarıyormuş gibi de düşünebiliriz. Objelerden bir tanesini yukarıya alırsak ve her ikisini yine seçersek, aynalama yaptığımızda yukarı yönde de objelerin her ikisinin orta noktasını baz alıp bir aynalama işlemi gerçekleştirdiğini görebiliriz. Evet, bugünkü dersimizi de burada tamamlıyoruz.